Ve günaydın, yeni bir günden herkese merhaba. Akşam ben sizinle konuşurken kameranın şarjı bitti. Dolayısıyla da cümlem yarım kaldı ama cümlemi hatırlıyorum. Dedim ki bu arada fiyatlar gerçekten Adana'yla hemen hemen, yani bizim gittiğimiz restoran için söylüyorum, hemen hemen aynıydı.
Bir tık fazlaydı. İnsancıl boyut öyle korkunç korkunç bir boyut yoktu yani.
Uçurum yoktu, korkunç bir şey değildi. Şunu söylemek istiyorum, Bodrum'a göre bayağı ucuzdu. Deniz kenarında yiyorsunuz ve hani
Ya Bodrum'da olmamızdan dolayı zaten illaki bir pahalılık var ama pahalılık abarttıkları kadar bir pahalılık değildi.
evet, balık çok büyüktü mesela. Evet, o restoranda öyle pahalılık yoktu ama bazı yerlerde varmış.
Bu arada bütün fiyatlar çok normaldi. Gelen hesapta baktık.
Menüde.
Bütün fiyatlar çok normaldi. Sadece balık bir tık fiyatı fazlaydı.
Ha, balık ne kadardı?
Kiloya bin üç yüz mü ne yazmışlar. Diğerlerinin fiyatları normaldi yani.
Büyüktü, güzeldi. Balık sürpriz oluyor. Günlük geldiği için hani size kaç kiloluk verecekler, kaç gram, yani ne, ne istediğinizi tam şey yapamadıkları, o an ne vereceklerine orada karar veriyorlar ve o biraz sürpriz oluyor. Onun dışında kuver. Burada kuver olayı çok fazla. Adana'da hiç yok bu arada kuver. <laughs> İstanbul'da da var. Hani İstanbul'da olanlar falan alışkındır. Ya da İzmir'de de vardır belki bazı mekanlarda ama burada sadece altmış lira kuver ücreti var. Yani o zaten bence yüz lira olmalı hani. Çünkü çok güzel ilgileniyorlar. Neyse, bu konuda bu konuşmayı yaptığım yeter. Biz uyandık sabah erkenden. Kıyafetlerimizi falan giyindik. Yanımıza birkaç şey de aldık. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Titanic Luxury Collection. Orayı deneyimlemek istiyorduk. Buraya da gelmişken hazır. Önümüzdeki seneki tatilden önce onu da bir deneyimleyelim istedik ki belki seneye oradan bir tatil alırız. Bilmiyoruz. Ama bir gitmek istedik yani. Bir günümüzü geçirmek istedik. Şimdi de düştük yola. Torba değil mi aşkım? Torbada.
Sanırım torba diye geçiyor.
Ekelik yapmayalım. Belki değildir.
Ha, yanlışlık yapmayalım.
Bilmiyoruz yani şu anda. Yanıma birkaç şey daha aldım vallahi yedekli. Çünkü sürekli zaten ben değiştiriyorum. Islak mayoyla da kalmayı çok sevmiyorum. Torbaymış aşkım, bak torba yönünde gidiyor.
Torba demedi, torba yönü dedi.
Bir de şunu söyleyeceğim. Bizim şöyle bir düşüncemiz vardı. O düşüncemiz yıkıldı kafamızdan. Şimdi biz öncesinde diyorduk ki Bodrum'a gideceksen böyle ucuz otelde kalacaksın, gezeceksin, tozacaksın.
Bunu zaten dün de konuştuk. Benim mantığıma hiç uymadı yani <laughs> o iş.
Evet, burada her şey dahil otele de gelebilirsiniz bence yani. Bizim yaptığımız gibi de yapabilirsiniz. Bunu da söyleyeceğim. Mesela bazı otellerde günlük kullanım yapabiliyorsunuz. Bence çok mantıklı. Çünkü zaten otellerde en çok fiyatı konaklamaya veriyorsunuz. Yani uyumaya veriyorsunuz. Uyumadığınız sürece günlük kullanım yapabilirsiniz. Evet, o da çok böyle ucuz bir şey değil ama şimdi beachlerde harcadığınız şeyi düşününce, limit durumunu düşününce burada limitsiz.
Bu da beach'ten beach'e değişen bir şey de hani öyle lüks beach'lerden bahsediyoruz bu arada bahsederken.
Ha.
Hani o fiyatı yüksek olanlar.
Aynen o, aynen onlardan bahsediyoruz. Biz böyle bir kafamızda hesap yaptık. Orada öyle, burada bu böyle, burada şöyle. Bayağı mantıklı geliyordu.
Ben Allah var beach'e o parayı vermeye şey yapamadım ya. Öyle mantıklı gelmedi yani bana.
Evet tamam, dört bin lira limitli kullanamam. Ama biz menüdeki şeylerin ne kadar olduğunu bilmiyoruz ki. Belki bir makarna yiyeceğim, bir su içeceğim, bir kola içeceğim. Belki limit bitecek. Nereden bileceğiz? Zaten otelleri arayıp bu konuda bilgilendirme alabilirsiniz. Çünkü bu konuda hani net bir fiyat yok diye biliyorum. Sürekli değişiyor diye biliyorum. Onlar size telefonda bilgi vereceklerdir. Oğluşumla beraber biz al- alka, alka koltuktayız.
E, gidiyoruz. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir gün olur yine. Çünkü ben sizin için elimden geldiğince böyle güzel çekim yapmaya çalışacağım. Çünkü dediğim gibi benim de merak ettiğim, deneyimlemek istediğim bir otelde. Belki sizlere de fikir olur. Tatillerinizde falan, seçimlerinizde yardımcı olur. Çünkü biliyorum ki benim tatil önerilerime güveniyorsunuz. Ben bunu şeyde gördüm. Titanic Deluxe Golf Belek'te. Balayına gittikten sonraki sene tekrar gittiğimde benimle aynı anda beş takipçim oradaydı. Ve onun haricinde de gidenler oldu. Balayı satmak kolay bir şey değil. Değil mi oğluşum?
Ben Ezgi'ye ki orada ol, sen olmuşsun dedim.
Evet, Duhan böyle yaptı. Yok artık dedi. Tamam, tişört satarsın Ezgi, hani ne bileyim parfüm, şu bu, her şeyi satabilirsin ama tatil pahalı bir şey ve bir tatili satmak hani gerçekten şov dedi bana. Ben de mutlu olmuştum bayağı. Benim zaten hani satmak satmamaktan da ziyade e, önerilerime güvenilmesi ve Hı.
Hayır, insanların düşüncelerini etkileyebiliyor olmanı zaten ben onu söylemişim.
Aynen işte, aynen influencerlık şeyi oluyor. Bir de şu beni mutlu etti asıl. Gelenlerin hepsi dedi ki ya videodakiyle birebir aynı. Hani bu kadar aynı anlatabilirsin. Biz çok memnun kaldık falan. Hiçbir şey sürpriz olmadı diye. Ona da ayrıca mutlu oldum. Yeterince gevezelik yapıp konuştuğuma göre bence bu videoyu böyle çok konuşa konuşa geçirmeyeyim ama aynı zamanda konuşmak da istiyorum. Çünkü fikirlerimi, düşüncelerimi görmenizi istiyorum. Şimdi size trajikomik bir şey anlatacağım. Bu arada yol bayağı uzunmuş. Biz git git bitiremedik. Neyse. Duhan'a böyle yapıyorum. Duhan dedi ki ya dedi en çok dedi otuz dört plaka görüyorum. sıfır altı görüyorum. Bir de gariptir ki dedi sıfır bir çok görüyorum dedi. Ben de böyle yaptım. Aa evet dedim, kırk sekiz de çok fazla dedim. <laughs> Duhan böyle yaptı. kırk sekiz Bodrum'un plakası zaten.
Muğla'nın bile.
Aynen işte Muğla'nın. Bak Bodrum'un diyorum.
Bak onu bile yanlış biliyor.
Evet onu bile yanlış. Benim için Muğla diye bir yer yok. Bodrum orası. Ve ben kırk sekizi otuz sekiz ile karıştırdım. Hani otuz sekiz Kayseri ya. Vay diyorum içimden de Kayseriler de hani seviyormuş ha. Bayağı geliyormuş Bodrum'a falan diye içimden geçiriyordum ki. Bayağı bir süre bunun böyle olduğuna inandım. Duhan bana söylemese, evet Duhan bana söylemese asla ayıkmayacaktım.
Yine şovunu yaptı ya.
Sağda solda diyecektim ki kırk sekiz çok fazlaydı Kayserili diye. <laughs> Bu da böyle bir anımızdı. Anlatmak istedim. Duhan bayağı güldü ama hala gülüyor.
Sinirlendim hatta yani.
<laughs> Bu kadar diyor saçmalayamazsın diye.
Nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin sen? Merhaba, kolay gelsin. Ezgi Özden, Duhan Kerim Özden.
Şu an otelin lobes, lobe, lobesindeyiz.
Lobesindeyiz.
<laughs> Lobisindeyiz. Bekliyoruz. Buggy gelecek ve geçeceğiz otelin kullanım alanlarına doğru. Şu anda Aslan'ın altını değiştirdim ve karnını doyuruyoruz. Güzel bir kahvaltı yaparız. Acıktım. Kahvaltı yapılır şu an. Güzel, oteli sevdim ama. Çok güzel bir koyda çünkü. Zaten Titanic otelleri tartışılmaz. Bu arada reklam değil diye bir bilgi geçmem gerekiyor şu anda. Kesinlikle reklam değil. Hiçbirinde reklam değildi. Hepsinde böyle isteyerek gittik. İki yıl üst üste Titanic Deluxe Golf Belek'e gittik zaten. Videom da var. Ben çok memnun kalmıştım yani. Bayağı memnun kaldım. Ama böyle istiyoruz ki Titanic'in farklı otellerini de deneyimleyelim. Bugün de Bodrum'u deneyimliyoruz. Aa, Aslan buggy ile geziyor.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll
Bunu bitirmemiz lazım. Bitmesi gerek.
Ama bitmesi gerek. Ne bu iştahsızlık? Senin uyku saatin de geliyor. Restorana geldik, kahvaltı yapacağız. Duhan kendine aldı bir şeyler. Şuradan size unlu mamulleri göstereyim. Çok iyi, her çeşit var. Bakın mesela. Şu ne kadar değişik duruyor, çok güzelmiş. Şuradan reçeller. Ama reçel istemedim. Kolay gelsin. üç dört tane zeytin alacağım. Yeterli. Çok teşekkür ederim. Burada hoşaflar var. Bunları istemiyorum bunları. Tereyağı. Sütlü yumurta. Bundan alayım biraz. Kolay gelsin. Çok az şundan alabilir miyim? O çok bile. Aynen yeterli. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Geçiyoruz, geçiyoruz. Soslu kuru fasulye mi? İngiliz kahvaltısı da var. Bir parça su böreği alabilir miyim?
Tabii ki.
Oo, pişilere bakın. En sevdiğim şey pişi. Bir de sigara böreği. Bakın mesela krep yapılıyor şu an burada. Birazdan krep alabilirim. Bayağı güzel görünüyor çünkü. Şu an benim tabağım bu şekilde. Böyle çok az peynir aldım. Bu sefer çok abartmadım. Çünkü ben bir peynir canavarıyım ama abartmamalıyım artık. Burada ne varmış? Aa, bunları sonra mı alsam pankeki acaba? Ee, ızgara hellim alabilir miyim? Bir parça. Çok çeşit var arkadaşlar. Bayağı güzel. Yok, burası lokum falan yok. Şuraya bakalım. Hmm, bakın şöyle bir şeyler de var. Ne kadar güzel duruyor. Kolay gelsin. Bakın ek gıda için bebeklerinize şunlardan da alabilirsiniz. Burada meyve falan da var. Aslan için birazdan alacağım bir şeyler.
Ama ilk izlenim bence gayet iyi şu an.
Otel çok iyi şu an. Bayağı iyi. Sevdik yani.
Buraya gelinir.
Net gelinir. Balayı için mükemmel ama. Çocuklu tatile de uygun anladığımız kadarıyla.
Zorlanırsak bu yukarı aşağı muhabbetinden zorlanıyoruz.
Evet, düz ayak bir otel değil, merdiven gibi. Ama halledeceğiz.
Tepeden sahile doğru kurulmuş olduğu için otelin şeyleri.
Hı, sahil çok güzel.
Hmm.
Hep o, hep aa, konuşamadım. Hep o mu beni çekecek bir kez? Aa, gerçekten konuşamadım. Dilim tutuldu diyormuşum. Bir kere de ben çekeyim onları ya.
Aslan bak bak anneye bak.
Aslan. Aslan bak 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 bak. Ya çok tatlı çıkıyor. Bir şey diyeceğim. Bayağı iyi çıkıyor.
Postalar olan.
Devam, evet post olur. Saçını bir düzelt. Aslan. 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 Sen değiştir pozunu. Aa! Evet.
Çok iyi çıktı bu. <laughs> Çok iyi çıktı. Turist Ömer otel seviyor çocuk. Baksanıza uykuyu bıraktı bile. Zaman kaybetmek istemiyor. <laughs> Uyuyup da böyle bir şeylerden mahrum olmak istemiyor.
Bak bak beni seviyor bak. Sev hadi sev aslan.
Bu arada şurayı göstermek istiyorum. İnelim. <laughs> Babasını seviyor. <laughs> Sakalını.
Hı.
Bakın mesela şöyle göstereyim. Şurada bir aquaparklı havuz var. Havuza girmeyiz herhalde. Niye biliyor musunuz? Çünkü her yerde zaten havuz var ama şöyle bir denizi başka bir yerde bulamam. Nedir?
Farklı bir poz daha isteyeceğim.
Nedir?
Bugün bana çalışacaksın.
Öyle görünüyor.
Şöyle koyacağım.
Ha, geliyorum.
Arkanı da şöyle koyacağım.
Kahvelerimizi söyledik zaten. Kahvaltının üstüne yapılacak en güzel şey şu manzarada şu kahveyi içmek. Ay, hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Tabii ki. Teşekkür ederiz. Bayağı keyifli yani.
Çok net bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Şu manzara olarak bu zamana kadar geldiğimiz bütün otelleri unut. Siz de unutun.
Beleyi falan da unut değil mi?
Vallahi. İçtiğimiz şu kahve vallahi hepsini üst üste topla.
En keyifli otel. <laughs>
Olay bu yani. O beach'e gittim, bu beach'e gittim, şunu yaptım, bunu yaptım.
Evet, biz her şey dahilciyiz değil mi? <laughs>
Ben yok, yok reis. Ben öyle sağdan sola gezemiyorum.
Ben ı-ı, ben yo, ben ı-ı.
Ben, ı-ı, ben yapamam.
<laughs> Arkadaşlar biz beach'e geldik.
Ben ı-ı.
İnanılmaz güzel ya koy. Gerçekten dediğim gibi bayağı iyi. Şöyle iskeledeyiz, kum olmayalım diye. Suyu müthiş. Gireceğim birazdan. Kıyıdan girerim herhalde. Saçım ıslansın <laughs> istemiyorum şu anda. Kurumuyor çünkü uzun bir süre. Aslan. Aslanı da koydum. O kadar güzel esiyor ki şu anda. Bebek ağlaması sesi var. Aslanın sesine inanılmaz benziyor. O sanıyorum her seferinde. Şöyle koyduk. Aslında uyku saati ama sanırım mahrum kalmak istemiyor buradaki güzelliklerden ve uyumuyor. Ne olsun. Huzursuz olmasın da uyumasın yani.
Ben saatim ve bilekliğimi senin e, şeyi koyuyorum.
Yapacak bir şey yok. Tamam. Saçlarımı şöyle topladım. Aslanın karnını doyurdum ana kucağında. Ve şimdi denize girip geleceğim. Duhan bir girdi geldi. Ben de şu kıyıdan girip geleceğim. Buradan çıkarım geri. Şuradan gelirim.
Bir plan yapacak olursan duruma göre değiştirebilir bölgede.
Aslan biraz uyudu. Sabah uykusu biraz ge- gecikti tabii ama uykusunu aldı şu anda.
Sana göre ayarlayabilirim.
Ben de uyurken bir mayomu değiştirdim. Şu mayoyu giydim. Zara'dan almıştım bunu. Ve şimdi size Aslan'ı göstereyim. Uyku mahmuru. Kıyamam ya. Kıyamam ben buna. Evet, şimdi uyandı. Aa, bak bak bak. Ay. Günaydın. Aşkım benim. Canım oğlum. Oh ne güzel zaman geçiriyor benim oğlum ya. Birazdan onu denize sokacağız ya. Şu anda İtalyan restoranına öğle yemeğine çıktık. Adam çok çalışkın, çalışkın, çalışkan ya. Şey, Titanic Otellerinin sahibi Mehmet Aygün var. Biz hayatımızda bu kadar çalışkan bir adam ve işinin başında duran bir adam görmedik. Oradan oraya zaten geziyor. Sanırım helikopterle gidip geliyor. Bu kadar kısa mesafeleri.
Anca
Hem orada hem burada. Çünkü Belek'te ne kadar durduysak o hep oradaydı.
her gün görüyorduk yani onu.
Her gün görüyorduk ve her yeri tek tek kontrol ediyor. Burada da yine gördük mesela. Yani bugün bir kez geldik atıyorum. Bir günlüğüne geldik ve burada da karşılaştık ve adam şu an restoranları geziyor. Güzel bir işletmecilik.
Her defa adam her defa.
Bu tarz şeyler çok hoşuma gidiyor benim.
Yani böyle otelin olsa başını övülürsün zaten.
Ama ona şey geliyordur ya artık.
<laughs> Evine gitmez çünkü evde ne işin var ya? <laughs>
<laughs> Yeni hedefimiz otel sahibi olmak. <laughs> Şaka bir yana gerçekten çok güzel. Biz şu ana kadarki her şeyden çok memnun kaldık. Burada konaklamıyoruz ama e, günün birinde konaklamayı istiyoruz. Böyle tepeden görüyoruz. Çok güzel ya. Çok sevdik gerçekten. Sahili falan, plajı o kadar güzel ki. Aslancık da karnı tok. Şu anda burada duruyor. Birazdan ona bir şeyler yedireceğim. Avokado isteyeyim mi?
Olabilir.
Birazdan.
Pardon, sadece avokado alma şansımız var mı?
Slice olarak mı efendim?
Bebeğe vereceğiz de ek gıda olarak.
Ya bebe yedireceğim.
Halledelim.
Ee, bir de üstüne çok minik şöyle bir çay kaşığı kadarlık zeytinyağı damlatılırsa çok sevinirim.
Zeytinyağımız varken halledelim.
Heh, aynen çok sevinirim.
Tut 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 aslan tut.
<laughs> Aşkım biri bana yazmış ki gittiğin yerlerde anında fotoğraf çekilip editleyip paylaşıyorsun. Önce bir ailenle zaman geçir. Bir sen cevaplar mısın bunu?
Geçiriyoruz zaten.
Sizin bildiğiniz <laughs> yaradığınıza yetmez. Ne görüyorsunuz desene bir.
Bir şey söyleyeceğim. Fotoğraf çekmeyi daha çok ben istiyorum zaten. Ha şurada güzelmiş böyle çekelim falan.
Ve ne kadar sürüyor benim editlemem ve paylaşmam? Şok geçiriyor Duhan.
Ben fotoğraf çekmem bir üç dakika falan sürüyor zaten.
Evet.
Seni paylaşma... Ben anlamıyorum bile ne ara paylaştın. Ama paylaştın mı falan oluyorum yani hatta.
Evet. Aynen.
Biz sürekli şöyle değil, böyle birbirimizi böyle seyredip böyle.
Ha, aynen yani. Ama birbirimizle de ilgili.
Ya aşkım ne yapıyorsun?
Çocuğumuzla ilgileniyoruz daha çok hatta. Şöyleyken yedireceğim bu arada ya.
Böyle tut tut tut. Aferin.
Çünkü buralarla oynuyor ya. Ay, tam hiçbir şey olmaz.
Aferin sana. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Heh, teşekkür ederiz.
Caprese.
Bakın salata geldi. Çok güzel duruyor.
Heh, ye onu da ye. Ye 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 ye.
Benim şarkılardan Palore. Parole pardon.
Palore palore palore.
Anneciğim biraz kucağıma gel oğlum. Gel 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 gel.
Palore palore palore.
Kucak istemişsindir sen biraz ama emziğini çıkaralım. Çünkü emziğin batar birazdan. Avokado yedireceğiz aslana.
Oğlum, o bir şey söyleyeceğim. Aslanın avokadosuna bakmanız lazım ya. Bunu benim karnım doyar ha.
Hepsini bitiremez zaten.
Aslan.
Ya şuna bakın ya nasıl mutlu.
Ördek. Ördek gibi yapıyor ağzına. Ağzına bak.
<laughs>
Ördek. Ördek.
Önce onun karnını doyurayım.
Aslan. Aslan.
Aç ağzını anneciğim, böyle kitleme. Ya bu çocuk yemiyor ya hiçbir şey.
Aslan.
Bak küçük kalırsın ha.
Al al al.
<laughs>
Al. Ham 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 ham.
Hı.
Ham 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 ham.
Peki benim tipim? Yesin diye şekilden şekile giriyoruz şu an.
Al. Hı hı. Hı. Hı hı.
Somonlu ve ahtapotlu makarnamız geldi. Bir de şöyle mozzarellalı çeri domatesli salatamız geldi. Duhan bayağı bitirdi. Tabii anneler böyle. <laughs> Oğluna yedirecek diye. <laughs> O surat ne? <laughs> Bak bak surata bak.
Aslan.
Küçük adam ya.
Hadi yine masaya vur. Vur. Aslan.
Ben yiyeyim bir de ona yedireyim, ne yapayım.
Aa, buradaymış. Baba bana verir misin bunu? Baba bana ıslak mendili verir misin?
Milletin çocuğu kocaman açıyor ağzını, sen de aç. <laughs> Böyle kıyaslama yaparlar ya, elin çocuğu açıyor bak ağzını.
Al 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 tamam bıraktım, al al al.
Aslan elin çocuğu havada kapıyor. <laughs> Asla kıyaslama yok, şakaydı bu.
Elin oğlu. Elin oğlu neler yapıyor aslan? Elin oğlu sörf yapıyor.
Her şeye saldırıyor şu an ama hiçbir şey de yemiyor.
Bu mu bu mu? Bu mu bu mu?
Bizim yediklerimizi yemek istiyor ama olmaz yani.
Su.
Biraz su içsin. Biraz yasla arka, arkasına aşkım.
Kendi yapıyor.
Yoğurt istedim, şimdi bir yoğurt yedireceğim Aslan'a. Deneyeceğim yani, bir şeyler yemek zorundasın oğlum. Böyle olur mu? Olmaz ki. Yeter herhalde su o kadar. <laughs>
Verdiği yüzüme bak.
Şap şap. Bu arada biz Hasır restorana geldik. Buranın Kayseri mantısı çok güzel. Bir de İskender'i çok güzel. Onu yemeye geldik. Hadi yedirelim. Koy da aşkım.
Oyo, oyo maden. Suyu, suyu maden.
Yine bir mayo değişikliği. Bu sefer de bu bikiniyi giydim. Bu bikiniyi çok beğendim. Gerçekten Trendyol'un inanılmaz güzel bir bikiniymiş. Bayağı iyi duruyor. Ben balayı döneminde bunu çok aramıştım, bu tarz bir modeli, ama bulamamıştım. Şu an bu sene buldum yani. Bayağı güzel. Tekrardan sahile geldik. Birazdan Aslan'ın da üstünü giydireceğim ve denize giriyoruz.
Ne söyleyeyim sana?
Hiçbir şey şu an için. Churchill burada denize girmeyi bekleyen bir köpek balığı var. Güneş kremini de sürdük. Şu Sleepy'nin mayo bezini de giydirdim içine. Bak bu yazı kurtardı bu mayo.
İki defa giriyor.
Hmm. <laughs> Yaklaşın bana. <laughs> Oğluşum. Anneciğim. <laughs> Çok güzel ya plaj, baksanıza. Simiti yiyor. Ay ayakları. <laughs>
Aa. Aa. Hadi yüz.
Aslan şu an yüzüyor ve suyu sevdi. O yüzden ben de şimdi yanlarına gidiyorum. Kamerayı da şimdilik kapatıyorum. Biraz yüzsün. Ondan sonra çıkaracağız, yıkayacağım ve sonra tekrar bir süre sonra girdireceğim. Şu an şurada bakın, yaklaşayım birazcık. Yangın çıktı. Umarım çok büyümez. Şu an helikopterler su çekiyorlar, götürüyorlar. Çok ufak başlarken gördük, aradık. Zaten daha önce de aranmış. Bayağı büyümeye başladı.
Aslan da şimdi uyandı. Üstüne gömleğimi örtmüştüm. Ya yangın çok canımı sıktı. Şu an ne durumda anlayamıyorum da. Çok kötü oldu. İnşallah çok büyümez. Duhan şimdi dondurma aldı. Şöyle cappuccino'lu ve Oreo'ludan almış. Bunlar varmış benim seveceğim. Yiyelim bakalım. Bu arada askılarımı indirdim. Şöyle güneşleniyorum. Birazcık yanayım istiyorum ama askılarla yanmak istemiyorum. Hatırlarsınız bir önceki tatilimde çok kötü yanmıştım. Ağaçlara çok üzüldüm. Canım çok sıkıldı. Bu arada şey, üç tane büyük helikopter geldi. Ay niye böyle oldum bilmiyorum. Evet yoktu bunlar.
Yangınlarda var ya, çalışmıyor dedikleri uçaklar ha bunlar. Bak görüyorsun değil mi?
Evet.
Türk Hava Kurumu'nun uçağı.
Şu an büyük uçaklar geldi ve söndü. Yangınlar söndü bildiğiniz. Göstereyim size. Resmen var ya şu an havada mücadele. Bakın şimdi dolduracak haznesini bu. Şurada görünen yer bitti bildiğimiz.
Ben yine suyu tek bir tane söyledim <laughs> ya.
Sadece birkaç kez daha dökmeleri gerek.
Sayıya alışamadım.
<laughs> Şükür bitti. Niye ben böyle oldum bilmiyorum. Çok duygulandım yani. Şurada happy hour başladı bu arada. Dansçılar falan da vardı az önce. Oyna Aslan, oyna. Yeah! <laughs> Dans, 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 dans. Ruhan şu an suda. <laughs> Pembenin taklitini yapıyor. <laughs> I don't wanna know. Toplandık, çıkıyoruz plajdan. Bizim böyle işte taşıdığımız şeyleri toparlıyoruz. Aslan'ın tipine bakın.
Toparlamamız yarım saat.
Aslan. Yukarı çıkıp üstümüzü değiştireceğiz. Selam, biz hazırlandık. Şöyle giyindim. Şu an yokuş iniyoruz. Duş falan aldık. Eşyalarımızı şimdi arabaya götüreceğiz. Böyle iyi oluyormuş yani. Hiçbir şekilde zorlanmadık. Bebek olmasına rağmen hiç zorlanmadık.
Ya önce burada kalkarsın.
Bence direkt restorana gidelim.
Tamam, burada ye, restoranda da ye. Ben de onu söylüyorum sana.
E tamam peki.
Burada doymazsa karnın.
Duruşa bak.
Sonrasında belki burada yer bulamayabiliriz.
Telefonumu da şarja takmam lazım. Çünkü şarjım yok. Babası eşyaları arabaya götürdü. Size bu arada kombinimi de göstermiş oldum. Şu an bir restorandayız. Burada bir yemek yiyeceğiz. Daha sonra eğer e, burada atıştıracağız daha doğrusu. Doymazsak başka yere geçeceğiz değil mi anneciğim? Başka yerde de yiyeceğiz. Sonra akşam eğlencesine katılacağız. Ah. Gece de çıkacağız zaten. Yemeğe geldik. Şu an tavuk suyu çorba içiyorum. Tabii ki de her zamanki gibi burada da yine çorbayı buldum. Ortamı da size şöyle çekeyim. Bence çok güzel ve o kadar güzel esiyor ki anlatamam size şu an. Tatlılara bakar mısınız? Müthiş görünüyor. Tatlarının o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum ben böyle güzel sunulanların. Bence tam tersi de olabilir ama aa bak şuna bak mesela. İncirli tart. Bakın şöyle elma şekli falan vermişler. Bayağı iyi yani.
Çok samimi bir soru soracağım. Hangisini yemek
Hangisini önerirsiniz? Herkese bunu soruyor ya.
Görüntü değil, tat.
Yemek yedik. Çok iştahım yoktu benim. Şimdi kahve içiyoruz. Kocam da burada. Beyaz ne güzel yakıştı. Bronzlaştın ya.
Ben de şey, öbür gömleklerime göre bir bol buldum mu ya biraz?
Daha güzel duruyor. Sana bosbol gömlek güzel oluyor.
Rahat ama hani böyle şey, ha?
Bosbol tişört.
Bilmiyorum, böyle bir şey olmadı gibi hissettim ben de.
Yukarıdan Show Center'ı izliyoruz. Buranın bu olayını da sevdim mesela. Hani oraya inmenize gerek yok. Burada oturarak ya da restoranda oturarak izleyebiliyorsunuz. Bir de şurada lazerler yanıyor. Zaman zaman bakın şimdi yine yandı. Aa, burada tamamını göstermiyor. Aşağıda parti varmış. Oraya da ineceğiz. Aslan uyuyor ama uzaktan izleyeceğiz. Yani dibine girmeyiz. Değil mi?
Ezgi Aslan'la bekleyecek, ben bir partide biraz partileyeceğim, sonra geri döneceğim.
Önce sen partilersin, sonra ben gider partilerim. <laughs> Biraz uzakta dururuz biz Aslan'la.
Olur.
Sonra sen gidersin. Aslan'la uzakta durursun.
Olur.
Şunu söyleyeyim. Ay ben çok güzel oldum ha bugün.
Valla.
Saçımı böyle yaparak hoşuma gitti. <laughs> Kendime yükseldim bugün. Burada fark ettin mi? Şunu söylemek istiyorum. Öncelikle çocuğu olunca insanlar böyle hayattan soğur, dışarı çıkmaz, partilere gitmez, otellere gitmez, işte etkinliklere gitmez diye bir kafa yok yani.
Partilere gitmez.
Partilere gitmez mi?
Gitmez.
Niye?
Gidebildik mi?
Hayır bak böyle bir kafa yok. Bir şekilde gidiyoruz. Yani bir şekilde ya da işte çocuğu olan insan süslenmez. Çocuğu olan insan evde oturur. Yani böyle bir kafa yok. Tabii ki öyle olan insanlar da var. Ben buna saygı duyuyorum ve bunu sorgulamıyorum. Niye böyleler? İşte niye çıkmıyorlar? Niye bir şey yapmıyorlar diye ben bunu sorgulamıyorum. Ama bunun da sorgulanmasını istemiyorum. Çünkü son zamanlarda bana çok fazla şey gelmeye başladı. Şu mesela çok böyle sinir bozucuydu artık. Üst level bir şeydi. Anne olma zamanın değilmiş. Yanlış zamanda anne olmuş.
Sen mi karar verdin buna? Gel.
Yani benim hayatımda duyduğum en korkunç cümle. Anne olmanın daha zamanı varmış. Sen daha işte gezme tozma derdindesin. Evinde durduğun yok. Abi ne alaka?
Şey, çocuk olunca eve gömülmek olarak görüyorlar bunu herhalde. Ve şuna bağlıyorlar bunu biraz.
Evet.
Sen çocuktan sonra dışarıya çok çıkmaya başladın gibi görüyorlar ama çocukla birlikte ağır zamanlar geçirdiğimiz için eve girememe durumu yaşamaya başladık yani biz.
Evet. Duhan bazen eve gidiyor mesela tek başına. Ben gidemiyorum. Gidemiyorum yani. Hani kimsenin ne yaşadığını bilemezsiniz. Burada gülüyoruz, eğleniyoruz. Her şey çok güzel. Ben her gece uyumadan önce Duhan'ı bir darlıyorum. İşte ben bu ruh halinden <laughs> ne zaman bir yere yakın eve geçeceğiz falan diye darlıyorum.
Ne zaman bana villa alacaksın falan.
Bu benim artık ciddi bir psikolojik sorunum ha sorunum olmaya başladı. Bugün bir kadınla konuştum aşağıda seni beklerken Spa'nın orada. Kadın Viyana'da yaşıyor. Annesi de İstanbul'da. Kendisi de İstanbulluymuş. Kocası da işte Antalyalıymış. Her neyse çok aktif, gezmeyi çok seviyor falan diye Aslan'ı sevdi birazcık. Ben çok mutlu dedim burada. Belli falan dedi yani yüzü gülüyor çocuğun diye. Sonra dedim ki biz dedim mecburi olarak zaten böyle oldu dedim. Yani çocuk gezmeye alıştı bir şekilde yani bizim yüzümüzden dedim. Anlattım işte deprem oldu, biz böyle oldu. Sonra hiç eve giremedik vesaire diye. Kadın böyle yaptı. Annem de doksan dokuz depremini yaşadı dedi. Şu an Viyana'da yaşıyoruz dedi. Hafif bir şey sallanıyor dedi. Panik atak yaşıyor dedi. Atlatamıyor dedi. Yani yıllar geçmiş. Bakın doksan dokuz depremi diyoruz. Yani şu an yirmi dört yıl geçmiş üzerinden.
Ha bak bir de şöyle bir durum da var. Bunu yani kimse Biz belki anlattığımızda bile size ciddi gelmeyebilir de. Benim altı Şubat'tan bu yana hayata karşı bakış açım, her şeyim değişti yani.
Evet, hep bizim değişti. Biz değiştik.
Yani özellikle şöyle bir şey var. Hani o kadar malı mülkü olan insanlar, o kadar parası olanlar, birikimi olanlar, onlar bunlar falan filan.
Yaklaş biraz.
Tamamen artık o kafa benim için bitti yani. Hiçbir zaman benim yarınımın garantisi yok. Ben yarınımın garantisi yokken yarınım için niye böyle ömrümü harcayayım yani?
Evet. Ya biz bu kafaya girdik. Bana diyorsunuz ya Ezgi değiştin. Aslında değişmedim. Hayat bizi değişime zorladı. Biz de nasıl diyeyim?
E çok şükür belli bir gelirimiz var.
Mutluyuz şu anki şeyimden.
Bu gelirlerimiz düzeyinde. Paramız varken geziyoruz. Paramız yokken evimizde oturuyoruz. Bu tarzda yaşıyoruz yani şu an.
Yok ya, paramız yokken de bir şekilde yani çıkıyoruz aşkım.
Ya o şekilde yaşıyoruz şu an.
<laughs>
Bu tarz şeyler yapmaktan hoşlanıyoruz. Bunları yapmaktan keyif alıyoruz. O yüzden bu şekilde yaşıyoruz yani.
Evet. Ya insanlar nasıl mutluysa öyle olsunlar. Bırakın yani. Evet, ben ilk evlendiğim zamanlarda sürekli evdeydim. Ama onun öncesinde ben evlenmeden önce sürekli evde olan birisi de değildim bu arada. Ben aslında özüme döndüm.
Evlenmeden önce mi?
Mesela şöyle bir şey var. Duhan'ı arardım ben daha sevgiliyken, dışarı çıkalım. Yapacak hiçbir şey yok. Duhan'a beni eve bırakmasın diye ağladığımı hatırlıyorum.
Evet.
Duhan beni eve bırakacak olurdu. Bırakma lütfen, çok sıkılıyorum evde diyordum ya. Hatırlamıyor musun?
<laughs> Arkadaşlarımla görüşmeme izin vermiyordu resmen.
Evet, mesela Duhan arkadaşlarıyla tek görüşemiyordu.
<laughs>
Hep yanında ben de gidiyordum. Çünkü evde sıkılıyordum. Ben aslında biraz özüme döndüm. Evlendiğim zamanlarda bir hevesim vardı ve sürekli evdeydim. Şu anda da evdeyiz bu arada. Videolarımın çoğunda ev ortamı var. Kendi evimiz değil ama ev.
Ya Allah var, o kadar eskisi kadar da değilsin yani. O kadar evde eskisi gibi yaşamıyorsun.
Değilim.
Eve eskisi gibi adapte olamıyorsun çünkü.
Adapte olamıyorum. Ve ben bunu inkar etmiyorum ama bu konuda çok fazla eleştiri alıyorum.
Allah var, ben de şikayetçiyim yani bu durumdan ama yani yapamıyor.
Evet.
Ezgi şu an evde duramıyor. Duramadığı için de yapacak bir şey yok. <laughs> Zorla da olmuyor yani. Sizin o zorunuzdan çok ben çok zorladım evde dur biraz diye yani.
Evet, yani Duhan'la bayağı kriz... Mesela geçenlerde deprem oldu beş nokta beş. Duhan'a bağırıyorum. Diyorum ki ben bu evde durmayacağım şu an. <laughs> Sanki onun yüzündenmiş gibi. Kimse kimsenin dediğim gibi psikolojik olarak ne yaşadığını bilemez. Bakın biz burada şu an mesela mutluyuz. Ben şu an o kafada değilim. Ha beni izleyen, seven zaten bu şekilde de seviyor. Çünkü ben zaten videoya göre hayat yaşamıyorum. Biri de şey yazmış. Azıcık evinde otur, içerik üreteceksin diye gezip tozuyorsun. Ben içerik üretecek olsam asıl video için yapsam evde dururum.
Evde dur yani. Daha iyi oluyor.
Tam tersi evde dururum.
<laughs>
O daha iyi olur. Benim amacım video için yaşamak değil.
Ya zaten evde durunca evdeki videolar daha çok izleniyor, bu bir.
Evet.
Bir de şöyle bir durum var. Evde olunca biz daha az para harcıyoruz, bu iki.
Velhasıl kelam durum böyle. Bundan ibaret. Aşağıda güzel bir etkinlik var mesela, izliyoruz. Mutluyum yani burada. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Uyuyor.
Durdu mu?
Peki bizim hala bununla gezmemiz. <laughs> Aslanın altını değiştirmiştim ama bunu da arabanın kenarına koymuştum. Atmamışım. Saatlerdir bununla geziyormuşuz. Bir çöp. Heh, buldum. Oluyor böyle, ben arabanın kenarına koyuyorum böyle ulu orta atmayayım diye. Buranın ışığını çok sevdim ama ya. Burası şu an öyle keyifli ki bir de biraz yorulduk. O yüzden aşağıya inmedik. İnmiyoruz. Bir de çok yüksek şu an ses. Buraya kadar geliyor.
Yolun yarısında aslan uyanırdı zaten.
Gerek yok. Evet, bir de biraz aşağı gitmek gerekiyor. Yani hiç inmeye gerek yok diye düşündük. Birazdan çıkacağız. Artık gidelim. Saat geç oldu.
Melisa'nın başka paspas var mı?
Günaydın, yeni bir günden herkese merhaba. Bu arada dün biz hani Titanic'teydik ama orada konaklamadık dediğim gibi biz yine Art Suites Otel'de kalmaya devam ettik. Neyse artık buradan bugün çıkıyoruz. Birazdan kahvaltıya geçeceğiz. Teyzeme geçeceğiz buradan. Teyzemle de üç gün kalacağız. Orada da sizinle beraber zaman geçireceğiz ama onu farklı bir videoda size göstereceğim. Ben güzel bir üç gün geçirdim. Dolu dolu geçti. Özellikle dünkü geçirdiğimiz zaman çok güzeldi. Çıkışımızı yaptık. Otelin terasına geldik. Teras ne ya? İskeleye geldik. Bugün ama deniz biraz fazla koyuyor sanki ya da saatle mi alakalı? Kahvaltımızı yapıyoruz. Hemen hemen aynı şeyleri almışız herhalde. Bir iki farklı. Patates kızartması çok hoşuma gitti, soslu olunca onu da aldım. Bu videoyu artık bence kapatmanın vakti geldi. Ben sizi otelden çıkarken kapatamadım. Şimdi bir A V M'ye geldik teyzeme.
Ama ben anlamadım nereden nereye çıkacağız.
Saçıma bak. Şuradan çıkacağız herhalde, bilmiyorum ki. Soralım. Umarım gerçekten severek ve beğenerek izlemişsinizdir.
İlginç bir yer ya.
Ben çekerken çok mutlu oldum.
Oradan herhalde araba ya.
Umarım sizler de izlerken çok mutlu olmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ki bence abone olmalısınız, abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.